Herkese selam. Ben Polina. Bugün sizlerle beraber bisiklet parkuru oynayacağız. Oyunu yeni yükledim. Ben de bilmiyorum. Ben müzik kısıyorum. Niye bu açılıyor? Aa, diğerleri paralıymış. Ya keşke bu olsa. Ama para istiyor. Bir gün beklemem gerekiyor hepsi için. Yok artık. Hemen biz klasik abi parkurumuza girelim ama ilk adımımızı buradan yapıyoruz galiba. Ha, bu karaktermiş. Biz hangisiyiz ki? Sıfır gibi param var ya. En az 250 yapıp şunu alacağım. En azı da yani. Bisikletimiz tabii ki de yok. Şaşırtmadı. Bir var. Klasik. Ya uf, ay, niye oyunlarda ilk bedava erkek koyarlar ki yani? İnsan kız koyar. Kızlara biraz saygı lütfen ama ya. Tamam. Başladık. Şöyle gördüğünüz üzere. <laughs> Şimdi bu nasıl bir şey? Bunu hareket ediyoruz. Buna hızlı... Ha, buna zıplıyoruz. Tamam, güzelmiş aslında. Kameranın böyle hareket edeceğimi biliyorum ama gerek yok. Arkadaşlar, eğer bu oyunu beğenirseniz devamını getirebilirim. Yorumlara oyun önerilerinizi yazın. Neden? Çünkü ben oyunları bulmakta bazen zorlanabiliyorum. O yüzden siz de işte yazarsanız çok sevinirim. Oyun fikri. Ay, düşüyordum. Kadını yere attım yanlışlıkla galiba. Hadi bakalım. Hey, ben herkese atıyorum fışır fışır. Aslında biraz kolaymış ha. Aa, hem hiç düşmeden bitirirsek kesin o kız kostümü alırız. Şu an benim hedefim kız kostümü yani. 90 point, tamam. Bir tur daha oynasak 250 yaparız büyük ihtimalle. Next diyelim. Şimdi bunda oyun açılıyor mu? Açılmıyor bilmiyorum. Bir de bana indirim yapıyor. Kıyamam ya. Yeşil bisiklet. Hadi. 4 çevirme şansı da güzeldi de yok. Şey istiyor bu. Tamam neyse yani. Hadi başlayalım. Hayır, aralara gittim. Aralara girmek çok kötü. Hadi patlat beni. Let's go. Hop. Şu an önünde ben varım galiba. Diğerlerinden arkada başlamam rağmen. Büyük ihtimalle botlar. Aa, çok güzel. Bunu çok beğendim. Ve bum.
Arkamdaki şanslı, ona vurmadım. Vursaydım şu an şeydeydi. Ben böyle kaybettiğim oyunları sevmem. Ama bu oyunda ikinci turdayız ve ilk defa öldüm. Kaybettiğim oyunlar çok sinir olurum. Silerim ben çoğunlukla. Ama bu oyunu beğendim. Arkadaşlar kanalım sizin sayenizde 12 beğeni olmuş bu arada. Hepinize çok teşekkür ederim. Hedefimiz değişmedi. Hala 60. 60 olalım. Belki çok güzel bir oyuna gelebilirim size. Ama daha çok var. 12'den. 12'den nasıl 60 çıkabiliriz ki? Ben çok merak ediyorum. Bu oyunu çok beğendim. Bunun kesin ben kendi isteğimle ikisini çekerim. Ya da siz isterseniz de çekerim. Dur. Ha, geçtiğim yerlerin şey gözüküyor. İp böyle. Hadi. Tamam. Tamam. Ya ben bunları hiç sevmiyorum. Bunları kaldırsanız en iyisiydi var ya. Bir de gitmişler aralara reklamlı şeyler koymuşlar. Hayır. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Tamam, tekrar da. Olsun olsun. Yaparız ki. Ben yanlışlıkla düşürüyorum. Önüme gelene düşürürüm ha. Hem de iki kişi var şu an. İkisini de düşürdüm. Hayır. Ha, burada yavaş olacağız. İnsanlar ne kadar yavaş değil mi? Tamam tamam. 2 dakika olmuş. Kesin bana 30 TL falan verecek. Şuradan. Orada kaybetseydim vallahi çok üzülürdüm. Hah. Bir an beni orada başlatmayacak diye o kadar korktum ki. Orayı bir daha geçemem. Tamam tamam. <laughs> Yine de aldık. Uçur beni dostum. Ha. <laughs> Pek istediğim gibi uçuramadım ama olsun. Uçur beni. Hop. Bir de Jump almadım galiba. Almışım. Tamam. Hayır. Tamam dur. Karakter durdu. Burada. Şöyle ha. Biraz yavaşlayalım ya. Baksanıza bak ben oyun oynarken bazen böyleyim.
Adam da öyle duruyor. Oo. Bisikletim şekil önümden çekil valla. Diğer bisikletten kurtulduk ya, buna da şükür yani. 3 dakika olmuş. Oo, bir anda tekme attım. Yandan tekme çıktı. Tamam. O 155 coins verdi. Next diyelim. Bu ihtimal son turumuz olacak. Bakalım ne kadar paramız var. 245. Dur, karakter ne kadar istiyor? Lütfen bana bunu yapma. Lütfen yetsin. Bir kız karakter istemiştim ya. 5 TL ile. Tamam. Bu turdan sonra onu alıp videonun sonuna geleceğiz. Hadi bismillah. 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 Arkadaşlar eğer PKXD videosu isterseniz çekebilirim. Ama belki pek emin değilim. Gel işte ya. Neyini uzatıyorsun? Trambolini öyle garip bir yere koymuşlar ki insan gider dibine koyar. Yok bu demiş ki. Şöyle böyle. Hadi. Tamam. Oo, ekran kızardı. Tamam gel. Gel. Şu an 46-47 sayıyor. Ben bayağı iyi gittim yani. Hadi bakalım bisikletim çekil. Çekil önümden çekil. Hoppala. O bu biraz zor. O kolay bir aslında. Diğer hemen o da atlattı. Bak şu an nasıl biliyor musun? Okula gidip 2 dakika geç kalmışım. Öyle sürüyorum şu an. Hadi bakalım. Hop. Oo, çok iyiydi o. Onu beklemiyordum. Hah. Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar galiba yine Brainrot bulma oyunu atacağım galiba bugün. Bence atarım. Hadi. Hadi koçum. Yaparsın. 2 dakikaya göre bayağı güzel yerdeyiz.
Mesela ben böyle kolay obileri seviyorum. Yani çünkü ben bazen zor obi yapamıyorum. Doğrusu ben kolay obi yapabiliyorum. <laughs> Ama bu güzelmiş. Tam benim böyle tadıma uygun. 2 dakikamı burada boş boşuna geçirdim. <gasps> Ama aslında oyun güzel. Ben size öneririm yani. Eğer böyle canınız sıkılıyorsa internetsiz de efsane iyi. Oo, üstten gidiyoruz. Vay. Bizim havalılık. Tamam. Kesin kızı alıyorum. Ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yavaş yavaş kızı alırken. Aslında arkadaşlar bu oyun ikisini isterseniz ben kendi isteğimde de çekebilirim. Hemen görünüşümüzü alırken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videoları da izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bye bye.